Yeni bölüme hoş geldiniz. Benim acilen bir bira içmem lazım.
Açamadık lan.
<laughs> Açamadık.
Vallahi açamadık. Sıkıştı. Dişini kaçırdık. Evet.
Hop, teşekkür ederim. Başka bir şey istesem olacakmış lan.
Buyur abi. Afiyet olsun.
Ama onu alabilmem için benim öncelikle kamerayı şuraya sıkıştırmam lazım dizlerimin arasına. Daha sonra şişeyi elime almam lazım çünkü sakatım.
Bu da kapak olsun.
Oh, bu da beni sevmeyenler için gelsin. Şimdi Rio de Janeiro'ya yaklaşık iki yüz kilometremiz kaldı. Bu arada Rio'ya gidiyoruz. Bunu da size şu an söylüyorum galiba, unuttum çünkü söylemeyi.
Niye biz tatili yarıda kestik? Dönüş yapıyoruz.
Abi çünkü e, telefonumuzdan bir gıcırtı geldi, bir sinyal geldi.
Sinyal yap.
E, hemen bizim yakınlarımız şey diyor, manyaklaşmayın işte, de, takip etmeyin falan filan.
Çaldırdın telefon.
Ama yani bir yerde de bırakmayız yani, değil mi yani? Tamam, salaklık yapmayız, biliyoruz.
Aynen öyle.
Gidip de favelada çatışacak halimiz yok. Ama telefonun peşinde e, bırakacak değiliz. Çünkü bir kere gördüğünüz gibi burada hacker'ın hacker'ı var. Son durumumuz ne hacker? Videomuza yardımcı olursan seviniriz hacker.
Aynı yerinde cihaz moruk. Bekliyoruz.
Teşekkür ederiz hacker.
Araba dışarı çıkmasını bekliyoruz şeyden. Konumundan ki dışarıda busted yapabilirim.
Ense yapalım.
Aynen.
Te- telefondan böyle bir uzaktan dinleme falan yapamıyor, yapamıyoruz mesela.
Kulağından çekip alalım.
Apple böyle bir şey yapsaydı keşke. Bilgisayarından tuşa bastığında o orada şarjı varsa telefon kamerasını açsa mesela, belki kişinin fotoğrafını falan çekerdik.
Ya öyle o tarz, o tarz şeyler vardı. Yani şimdi
Niye?
polis falan da var. Gang diyorsun. Sıkıntı yani favela işi falan. Bilmiyorum.
Yani baba var yanımızda.
Evet. Şöyle ben kelepçe yapayım ona bir. Sizi üzerine arayayım. Kolları yerdeyken bir tutayım onu ben.
Kimin olduğunu da bilsek aslında belki şansımız olabilir. Kimin olduğunu da bilmiyoruz.
O dükkandan her çıkanı yakalayalım onu. Sonra pardon deriz.
Evet, polis bana o gün şey dedi karakolda. Polis orada haklıydı mesela. Güzel kardeşim dedi, çal- kimin çaldığını biliyor musun dedi.
Evet.
Dedim bilmiyorum.
Ama binayı biliyoruz. Yani
Ama dedim ki binayı biliyorum yani nerede olduğunu biliyorum. O da diyor ki ama ya kime gideyim tutayım o zaman? Hangisini gideyim tutayım orada? Suçlayamazsın ki insanları.
kimin kapısını çalayım? Gelin ben burada şey e, telefon arayacağım.
Evet. Onun için telefonun Emir'in dediği gibi dışarı çıkması lazım.
Aramak da yok.
Biz de telefondan sinyal aldık. Bakalım Rio de Janeiro'da telefon, telefonumuzu koşturacağız.
Kapıda bekleyeceğiz.
Neler olacak göreceğiz. Ben inanıyorum, içimde bir his var. O telefon geri gelecek. Tekrarlar.
AirPods'tan sinyal var on bir dakika önce de telefonundan dün sinyal var. Aynen ilk günkü o telefonu sakladıkları yerde bekliyor o telefonu hala.
Telefon hala aynı yerde. Ama AirPods yer mi değiştirmiş?
Ama binanın içinde, binanın içinde gözüküyor.
Geziyor.
AirPods yer değişmiş de bence AirPods'tan yürümek daha makul de. AirPods'tan yürüsek o çocuk o çocuğu verse ya da para teklif etsek falan bilmiyorum nasıl olur işte bu tarz şeyler.
Abi radar var atmış. Yani şimdi AirPods yer değiştiriyor ama cihaz, bu bir, bir önceki videomda size Zozan'la abinin fotoğraf çekildiği bir yer vardı.
Sabit.
Hala o evin içerisinde. Çok ara sıra açıyorlar telefonu. Ee, ama çıkartamadılar da telefonu oradan yani. Çünkü kırması büyük ihtimal çok zor bir telefon. Şimdi AirPods'u da takip daha kolay. AirPods sürekli yer değiştiriyor. AirPods'u bir yerde sıkıştırırsak AirPods'u bir yerde sıkıştırırsak eğer oradan acaba ulaşabilir mi diyoruz. Rio'ya gidince adreslere göre bir bakalım, bir, bir gezi yapalım, bir turlayalım. Ee, hiç kendimizi fazla belli etmeden, kendimizi fazla göstermeden e, belki bir fırsat yakalarız. O fırsatta işte telefonu e, kurtarabiliriz. Ama bence daha haberleri yok o AirPods kullanımının takip edildiğinden.
Tabii canım kesin.
Bilmiyor bence yani. Birçok kişi de bilmiyor bunu. AirPods dediğimde aranızda bilmeyen varsa kulaklık, e, bir ufak bir kapağı var, içine koyuyorsun işte şarj etmesi için. O cihaz içinde ayrıca da e, G P S cihazı var. Yani nerede olduğunu görebiliyorsun.
Apple ekosisteminde olduğu için aynı şekilde iCloud hesabına bağlı tanıtıldığı için cihaz görebiliyorsun.
Bu arada arkadaşlar e, size çok güzel bir haberim var. E, yüzlerce kişi mesaj atmıştı. Emre lütfen gitmesin, Emre lütfen ayrılmasın, Emre işte çok e, güzel bir arkadaşa benziyor, biz Emre'yi çok sevdik diye yüzlerce mesaj attınız. E, Emre de sizi kırmıyor ve e, bir şeyler açıklamak istiyor size.
Evet, yorumlardaki tepkileri, haklı tepkileri görüp ee, buna cevap niteliğinde kararımı değiştirdim ve devam kararı aldık. Ee, seyahatimize beraber devam ediyoruz. Öyle. <laughs> Bir dahaki videoları bekleyin. Bu, bu gülüşü daha çok duyacaksınız.
Bir de sana İngilizce ne laf etmişler.
Evet, bir de İngilizcesine laf etmişler.
He, sen İngilizce konuşamıyormuşsun abuk subuk.
Ya one, two, three, four. Neydi? Mahmut Tuncer mi?
Ama şey çok hoşuma gitmişti geçen vlogda, Aricola. Onun hikayesi ne Aricola?
Tabii ki
Ya işte bir şaka kim yapmıştı? Cem Babamın biri yapmıştı. Are you cool, are you disco? Kırık İngilizcesiyle manita düşürmeye çalışan. Alanya sahillerinde sabah yedi civarlarında.
<laughs> Valla.
Kuşlar geçen gemi
Bunu oradan çıkarmak zor bir şey değil ki. Ne yapmıyorlar ki? Koca.
Yani mantıklı bir tane geçiyor.
Şu gördüğünüz Rio de Janeiro giriş köprüsü. Burası Rio de Janeiro körfezi ve oldukça uzun bir köprü bu. Şimdi internetten bakıp ben şeyini de yazıyorum. Kaç metre olduğunu da buranın yazıyorum ama sizin tahmininiz ne kadar vardır burası? Kaç kilometre? Bir rahat dört dört beş var bence.
dört beş.
Büyük bir köprü. Rio de Janeiro'ya bağlıyor bizi. Oldukça gerginim diyebilirim ben. Şimdi Rio'ya da tekrardan geldik. Şurada Rio görüntüsünü gördüm. Copacabana çok ileride.
İsa yukarıda.
İsa yukarıda gözüküyor. Ve içimde böyle değişik şu an böyle bir his var. Artık korkuyorum Rio'dan. Şimdi bu Emre'nin bize girdiği adres AirPods'un olduğu adres. AirPods yerinden kıpırdamış değil mi Emre? O gösterdiğimiz gecekonduda olan yerde değil.
Başka bir yerde.
Evet.
Geziyor.
Cadde ucu bir yerinde.
on iki kilometre sonra orada olacağız. Önce gidip bir GoPro'yu orada bir yoklayacağız, bakacağız. Orada gemilere baksanıza ne kadar fazla gemi. Sıra bekliyorlar galiba. Ama bunlar hepsi aynı tarzda gemi. Şey değil bunlar, tanker değil bunlar. Değil mi? Tanker değil bunlar, değil. Sanki petrol gemisi de balıkçı gemisi gibi bunlar. Hepsi aynı çeşit. En arkadakiler tanker ama. Şimdi dediğim gibi AirPods'un peşine düştük. Ee, gideceğiz, yoklayacağız bakalım orada mahallenin önünde, o gösterdiği adresin önünde neler var neler yok. Telefoncu mu değil mi orası? Çünkü uzun zaman sonra bir yaklaşık dört beş gün sonra AirPods yer değiştirdi. Umut ediyorum ki herhangi bir telefoncudadır. Telefoncudaysa yakalandınız canlarım, yakalandınız.
Yürüyorsa yolda kulağını çekip alalım.
Ya da yolda yürüdüğünü görürsek kulağından çekip alırız da o kadar nokta atışı vermiyor işte. Tam nokta atışı sinyal verse bize.
Geç veriyorsun ya.
Evet. Başkasını düşünsene çekiyormuşuz kulağından.
<laughs> Pardon sen değilmişsin.
Pardon sen diye adam faturalı falan cihazıymış. Aman aman. Çok az geri gelip çıkabilirsin bence.
Değil mi?
Çizmesin diye. Bir milim daha yüksek olsa çizilecek.
Şimdi ben buraların ne, ne kadar tehlikeli olduğunu da göstermek istedim bir yandan sen orada uğraşırken. Bir kilometremiz kaldı. Buralarda bir yerlerde ben şimdi Emre'ye vereceğim iki dakika ekranı gösterebiliyorsa bir anlatabilirsen.
Ver.
Sen benimkini benimki istersen sen bağla.
Şeye bağlanamam. O sadece bilgisayardan gösterebiliyorsun cihazı. Ama bu mahallenin ne kadar şey olduğu belli yani şu an.
Buradan parlıyor biraz ama şu an buradayız.
Görüyorsun.
Geldik, yaklaştık. Biz buradayız. Cihaz burada. Diğer cihaz da altı kilometre ötede, şurada bir yerde. O da burada.
O caddeye gidince orada yavaş gidelim biraz.
Hı hı.
Etrafımıza baka baka. Sol yapacağız şimdi buradan. Sonra işte cihazın olduğu caddeye geliyoruz. Hmm, cihaz şimdi de bu caddede bir yerde. Evet, üç yüz metre sonra ileride. Burada ne olabilir acaba? Baba buralarda yavaş yavaş gidelim artık. Çünkü herhangi bir yerde olabilir. iki yüz metre, yüz metre diyor.
Bekliyorum, tam burası değil.
Tam biraz daha var. Burada şimdi ne var? Önce bir tane tamircimiz var. Biraz ışıkları geçmemiz lazım galiba. Okul var burada. Okulda mı acaba?
Aa.
Çocuğuna falan mı verdi? Okul var tam yanımızda. Ha, okulun yanında bir şey var. Okul, okulu gösteriyor.
Tam burada bak, şurada, şu depoda. Tam, tam buraya gösteriyor.
Auto.
Şu anda, şu anda oradayız.
Bekliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum.
Göster bak işte.
Evet, tam burada bir yerde gösteriyor. Yani ya şu evlerin biri, evlerin birinde ya da burada şu yanımızdaki şu yanımızdaki depoda olabilir mi?
Biraz daha ileride. Şurası var.
Biraz daha ilerisi gösteriyor.
Niye böyle oluyor ya?
Oynuyordur ya be.
Evet, biraz daha ileride baba.
Orada. Sağda kalıyor bu yolun.
Emre de oradan köşeden bakıyor şu an. Ya okulda olduğuna eminim. Burada çünkü başka bir olma şansı yok.
Yok, başka yer yok.
Şu karşıda birisi falan var acaba. Karşı tarafta ter, tam tersini yapmayalım. Okulda beklerken karşıda çıkmasın şu evde falan. Adamın kulağında kulaklık var bak ama şey siyah kulaklık. Emre geliyor. Emre diyorum ki tam burasını düşünürken karşı, karşı taraf olmasın. Karşı taraf falan. Şu her tarafa bakmamız lazım. Ha?
Yolun sağı işte. Burada ya, bu okulda.
Diye düşünüyorum ben de. Okulda diye düşünüyorum. En son sinyalimizi altı dakika önce aldık bakın. Bizi şurada gösteriyor. Maria kuaför diyor. Bu Maria kuaför amına koyayım tövbe yarabbim.
Hiç burada bir şey yok öyle bir.
Kuaförü göremedim.
Kuaför yok ki burada.
Ama bizi tam şurası bir yer kuaför gösteriyor.
Güncel değil, güncel değil şey.
Kamerayı da göstermek istemiyorum fazla.
Ya şöyle bir sinyal verse ilerlese var ya, bir çocuk kulağında kulaklıkla falan. Oha nasıl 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 büyük bir şey olacak. Aha bak çocuk elinde bir şey verdi. Ne verdi? Ciklet mi verdi kızın eline? Cikletmiş lan. Ufak beyaz bir şey görünce artık şaşırıyor. Saat şu an kaç? Saat şu an üç kırk geçiyor. Hadi birini çıkartın, bir kulağınıza AirPods takın ya. Onun bizim olduğundan da emin olamıyorsun ama işte birisi taksa da bir şey oluyor, garip oluyor. Çocuklar saatte.
Ses çal diyorsun ya, ses çalacak. Bağlarsa cihazını.
Bak şurada içeride falan göstermiyor. Yolun kenarında gösteriyor. Fala.
Assistência é gravação de quê, tia?
Por que você pergunta?
Não, que eu ver.
Esse meu trabalho.
Quê?
Meu trabalho.
Até, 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 até.
Gringo?
Sim.
Você é de qual país, ele?
Aqui. Turquia. Você sabe Turquia?
Turquia? Eu sou da Itália.
Não, Itália, Turquia.
Por que tu saiu de lá? Por causa do.
Quê?
Do bagulho? Que teve lá? Eu sei, pô.
Ah, mil setecentos e noventa e oito.
Tá bom?
Hum, eu falei ainda oitocentos.
Hadi tchau. Aí preciso trabalho, ok?
Isso daí você tá procurando ele?
Sim.
Vocês também é gringo? Eles são gringo?
Qual é o
Sim, gringo.
Camı kapatsana, camı kapat.
teu nome, ele?
Cia, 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 cia.
O nome dele lá, ó.
Que dinheiro, caralho, que dinheiro? Que dinheiro?
É, dois reais.
Afuera, afuera.
Que, que dinheiro?
Quer que é dinheiro?
Sim.
Afuera, afuera.
Dólar, dólar.
Afuera.
Amına konuştuk ya.
Anladılar niye duruyorsun sen?
Ha?
Evet.
Aa, hemen şeytanlar. Hemen Hı?
Fa- favela çocuğu oğlum bunlar. Favela çocuğular. Her türlü şeyi anlıyorlar.
Hemen, hemen.
Tehlike, tehlike içinde büyümüş ya.
Hemen çocuklar yapışıyorlar, gördünüz mü? Şeytan ne yapıyorsun, ne çekiyorsun? Sonra diyor ki para ver falan filan.
Nasıl ya?
Sinyal vermiyor, sinyal vermiyor amına koyayım ya. Bizi bir burada gösteriyor, bir burada gösteriyor. Tam bölgeyi ayıkamıyor yani. Tam bölgeyi ayıkması lazım. O adama yapıyorsunuz şöyle bir şey. Tam nokta istediğim zaman bana nokta atışı sinyal vermesi lazım cihazımın. Ama yapmıyor işte. Buralar hep favelanın girişleri. Yukarısını görüyorsunuz.
Benzer ama bak favela girişleri.
Okul, okul, okulda şu ileride. Evet, genellikle favela girişleri belli çünkü favelaya kimse çıkmıyor yani. Taksi maksi çıkmıyor. Onun için genellikle motor taksiler var. Favela yokuşlarında motor taksiler bekliyor.
Almıyorlar yabancı arabaları.
Evet, şimdi biz bu favelada ayrılıyoruz çünkü bizim konaklayacağımız yer başka favela ama gittiğimiz favelada yani tehlikeli ama bu kadar bunlar kadar tehlikeli değil. Çünkü favela, favela içerisinde suç işlemek e, yasak. Hatta eğer bir komşunun ya da bir turistin ya da herhangi birisinin bir malını falan çaldığında favela içerisinde e, parmak kesme cezası, el kesme cezasına kadar, şeriat kanunlarına kadar favela kanunları var.
Şeriat kanunları gibi.
Favelanın içinde korkmanıza gerek yok. Ama daha tehlikeli olan yerler işte turistik bölgeler ve gece kulüplerinin olduğu bölgeler.
Ya bilmiyorsan iki kere düşün abi.
Aynen. Yani biliyorsan da düşün. Ben biliyordum. İki senedir burada yaşıyordum. Ve yine de götüm kaşındı yani işte. Ben öyle diyorum abi buna.
Akacak kan <clears throat> damarda durmaz derler.
Evet. Böyle bir hatırası var bize Rio de Janeiro'nun. Evet Rio, artık senden korkuyorum ama hala da seni seviyorum. Çünkü tehlikeyi seviyorum.
Ama onlar arkada kaldı ya.
Biz abi gölün kenarından gidiyoruz. Burası deniz değil. Biz gölün kenarından böyle normalde arkasından dönecektik ama galiba biz trafik açık diye bizi buradan verdi.
Ha.
Şimdi biz de birazdan çok az bir trafiğe gireceğiz. Ama şu güzelliğe baksanıza, sağ taraf göl bu arada. Rio'nun içerisinde ufak bir göl. Ufak da değil, bayağı büyük bir göl aslında.
Vietnam'da da tam böyle var başkent. Ortasında böyle iki tane göl. Etrafında.
Şu güzelim şehir tehlikeli olmasa ne güzel olur değil mi?
İnsanlar işte. Güzel insan ya. Havadan mı döktünüz onu? Helikopterle mi döktünüz onu?
<laughs>
Öyle mi?
Ya.
Neyle döktünüz oraya ya?
Ya yol iyiymiş ya.
Bence vinçlerle çıkardılar insanları oradan.
Abi ne kadar güzel ama değişik. Bak bak en üst kata da yapmışlar.
Sallandırıp ya.
Orada da kayaları güçlendirmişler. Büyük ihtimal evlerin üstüne düşmesin diye. Ha?
Düşmesin diye evet.
Vay be.
Ama ya tehlikede ya burası.
Evet, İzmir Göztepe'den herkese merhabalar.
Aha.
Abi şurada midyeci var sağda. Sana zahmet durur musun? Bir midye yiyelim, bir de kelle söğüş oradan.
Kumrucu yok muydu orada?
Kumrucu hemen sağ tarafta ileride abi.
Hep ben ondan yiyordum mesela. Bizim sütyen, sütyen de oradan.
Ben abi kelle söğüşü özledim ya. Kelle söğüşü de sabah böyle kahvaltıda Allah diyorum var ya, gıda çarşısına gideceksin, orada benim kelle söğüşçüm var. Sabah sabah ekmek arası böyle, ekmek arası derken lavaş arası böyle of. Sever misin?
Severiz.
Sen sever misin abi kelle söğüşü? Yedin mi daha önce?
Yerim.
Yedin mi? Beyin falan yiyebilir misin?
Yerim. Hepsi gözünü bile yerim.
Of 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 of, ben de göz hastasıyım abi. Gözümüz çıksın.
Vay be.
Ya ayağı tökezlese gitti. Oradan burası en az iki yüz metre.
Yuvarlansa ölür ya.
Ölür ya.
Vardır düşen daha.
Kesin ölür ya. Yolda ölür ama. Hadi düş, yuvarlansın da aşağıda e, hastaneye yetiştirelim dese yok öyle bir şey.
Vardır. Evet. Trafik var. Büyük ihtimal çevirme olabilir.
Bak şuraya bak <laughs> çok enteresan.
Geçen de çevirmiyorduk ya burada.
Ama en güzel manzara da bence bunların, biliyor musun?
Şimdi favelin girişindeyiz. Ee, dedim ya tehlikeli değil ama ya yine de kamera çektirmeye falan bazen tepki verebiliyorlar. Şu an aşağı bölgesindeyiz. Ben şöyle şimdi size şöyle bir ufak böyle bir tur atacağım konuşurken. Ee, şu solumuz, solumuzda işte motora biniyorlar. Oradan motora bindikten sonra yukarı doğru e, favelaya doğru çıkıyorsun. Hatta bu motorla yukarı çıkma bir videom var abi, değil mi senin?
Evet.
O videoyu da ben yukarı şu an linkini bıraktım. Buradan yukarı motorla çıkmak isterseniz abinin videosundan e, izleyebilirsiniz.
Kaç tane yersin pastel? Kime?
İki.
Bir yaşta aklımı aldı lan bir anda. Aklım gitti bir anda ya.
Sen?
Aklımı aldın lan bir anda.
Sen?
Ben yemeyeceğim bir şey.
Emin misin?
Eminim ama bana bir tane içecek bir şey alırsan söylerim.
Evet, bana da al ya. Sprite yoksa kola.
Skol, bir tane bana Skol, bir Skype'in ya.
Yoksa kola.
Valla. Bir tane Skol içeyim, favelaya geldik baba. Öyle işte. Ekranı kapansa göstereceğim size sağ olsun biraz daha kamerayı ama böyle ekranda şimdi ışık yandığı zaman tam da gösteremiyorum işte.
Genelde yukarı yabancı yabancı arabalar falan yukarı çık çıkmıyor.
Ha? Ha bir diyecek ne çekiyorsun lan diyecek, başımıza iş alacağız. Ondan dolayı şey yapmak istemiyorum fazla. Mesela böyle gelirseniz mahalleye sizi mutlaka çarparlar. Yani ya öyle öyle gelmeseniz de çarpıyorlar arkadaşlar. Öyle gelmeseniz de çarpıyorlar yani. Emre'nin de bir hikayesi var değil mi? Emre'nin hikayesini sen anlatsana abi.
Önce arabayı yukarı bırak şeye bıraktık. Sonra durdurup yine gel.
Arabayı... Ey be kardeşim be.
Sprite yok abi.
Eyvallah.
Eyvallah. Bak ne almış bana bak bak Skolvitz kardeşim.
Biz de içmediğimiz kola bırak.
Emre'ye de silah çektiler bir gün. Emre'ye de bir gün silah çektiler. E, motorlu değil mi? Motorlu geliyor.
Doğru.
Silah çekiyor Emre'ye. E,
Emre şeye geliyor. Otoy, e, arabayı park ettiğimiz yerde buluşacaktık. Birbirimizi kaybedersek o kalabalıkta. E, önce ben gitmiştim. Bana bir şey olmadı o yolda. Sonra geri dönüş yolunda hiç kimse yok. İnsan yok yollarda ve karanlık. Sonra Emre'ye bir şey bir motor motorlu bir çocuk durduruyor. Kask var kafasında. Durdurup ağzına dayıyor şey silahı. Kola, bir ince bir altın kolyesi var. Onu almak isterken bizimki mano mano uzak durup hemen iki tane böyle fuleli kaçışla uzaklaşmış, silahı Allah'tan ateşlememiş adam.
mano mano diyor.
O da öyle kurtardı.
Yani silah ateşlemiş adam, yani adamı sıktığına emin değiliz. Değil mi? Adam şöyle bir şey yapmıyor ama e, gidebilirdi de yani.
Yani evet. Ama da ama si, si, silahı tutmuş böyle dayamış.
Anlık da gidebilirdi.
E, silahını çekse, ateşlese kimse yok.
Evet.
İncin yok. Orada onu bir daha bulamazdık bile yani. Neyi nerede olduğunu bilmeyeceğiz.
Neyse Skol bisim içeyim.
Mano. <laughs> Mano.
Mano, mano. Bu beni gerçekten sevenler için.
Alkol olduğu için.
Tabii. İçmek için bahane arıyorum. Biraz önce beni sevmeyenler için içtim. Şimdi beni sevenler için içiyorum. Bundan sonraki de ortada kalanlar için. Var mı aranızda öyle? Hani ortada kalan. Ya, ya gerçi seviyor. Ulan bir seviyorum bir sevmiyorum falan böyle. O...
Ya ben bu çocuktan nefret ediyorum ama yine takip etmeyi bırakmıyorum.
Evet. Sana da sana da baba on beş gün daha verdiler bu arada.
Olan bitiremiyorum.
on beş güne seni tokatlayacağım, çarpacağım.
Öyle mi?
Çık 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 paketleyeceğim, göndereceğim.
Evet. Olabilir.
<laughs>
Onlar iyisini doğrusunu biliyorlar.
Tabii takipçilerimiz ne derse o.
Evet.
Bak bak öyle biniyorlar, gidiyorlar. Bu arada turistseniz geldiniz buraya gezeceksiniz ya. elli real diyor mesela, kırk otuz düşüyor ama mesela biz hostele, yukarı hostele motorla çıktığımız zaman beş real. Ama biz on real diye biliyorduk. Emre ile bir gün bize beş real dediler yanlışlıkla. Aa demek ki beş realmiş.
Ben şimdi on beş gün sonra bir tane vlog yapıyormuş. Gerçek tarafından soyuldum.
<laughs>
Kaç izlersiniz? İzlenme kaç olur?
Aa, izlenme güzel kasa. Severler. Gelirler hemen. Biz sana demiştik baba.
Ee, demiştik de.
Biz sana söylemiştik baba. Dikkat et gerçeğe diye.
Nereye gitti bizim oğlan ya?
Ama bilmiyorum Emre nerede abi?
Çok bekledik yani. Almasınlar onu başka arabaya. Çok kötü yerde duruyoruz çünkü şu an.
Evet valla çok kötü yerde duruyor.
Baksana iki tane araba birden oldu.
Müsaadenle.
Evet, şu an favelanın çıkışındayız. Burası favelanın girişi. Gördüğünüz gibi bütün mototaksiler. Hoppa baba. Burada çok dipten gidersek sıkıntı, büyük sıkıntı.
Vallahi sıkıntı. Üstümüzden.
Üstümüzden birisi uçar yani.
Üstümüzden geçer, içimizden de geçer belki de.
Çünkü de- deli gibi motor kullanıyorlar.
Vay otostopa bak, çok iyi oldu.
Ya utanmasa gözü kapalı sürecek motoru çocuk ya.
Sürerler vallahi.
İkinci çıkmaz.
Amına koyayım.
Yokuşlu araba sürmeyi hiç sevmiyorum ya.
Ben seviyorum, çok seviyorum.
Yok, şey değil de. Elimle beynim ayrı şeyi söyledi. Biri bir, biri iki yaptı.
Bak onlar da kamyonun kasasına atmaya çalıştılar işte.
Aa, aa.
Welcome to favela.
Bedavaya yokuş çıkıyor işte.
Dur şu an geçelim.
Yalnız bir şey değil mi? Pastel cayır cayır ha. beş liraya pastel aldık ama.
beş lira mı pastel?
beş liraya pastel mi?
Ee, yirmi liraya dört tane aldım işte.
Vay be. Favela nasıl ucuzluyor işte, görüyorsunuz.
Abi içine baksana ne kadar dolu. Bak bak. Baksana bir gerçek. Ne kadar dolu.
Hayda.
Vallahi çok iyiymiş. beş liraya var ya, gerçekten bedava yani.
O paraçı değdiğimiz gibi orada on yedi liraydı bu.
Aynen ama parçası çok büyük, uzun. O elimi çok uzun.
Öyle mi?
Abi bundan sonrası biraz tehlikeli, ben yukarı tekrardan açacağım.
Bakar elimizi. Geldik yine mekana. Yolun sonunda halı saha var. İnanır mısın? Bu kadar merdiveni çıkıyorsun.
Geçenlerde abi çok güzel bir şey dedi. Brezilya'da hiç sorguladınız mı futbol niye bu kadar gelişmiş? Futbol ne kadar, neden bu kadar ön planda?
Neden?
Merdivenlerden çıkınca bir saha var, futbol sahası var. Yokuşun tepesinde.
Biraz yoruyor tabii. Buradan çıkıyorsun. <laughs> Sonra böyle halı saha var. Burada hostelimiz. O da manzara. Oy!
Kimse yok mu? Gazi! Kızım ne yapıyor ya?
Hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Vallahi iyiyim, sen nasılsın?
Hayat sarılabilir miyim?
Evet evet.
Nasıl oldu ayağın?
Çok gergin oldum.
Bakayım. Bakayım eline. İyi iyi çok şükür.
İyi iyi.
Sorun yok.
Şey var sadece. Böyle oynatamıyorum burada.
Evet evet sen bir dinlen de ben direkt sizi boğaz etmeyeyim şimdi. Ama iyi iyi gördüm.